Kahramanmaraş merkezli yedi nokta yedi ve yedi nokta altı şiddetindeki depremler tüm Türkiye'yi derinden sarstı. Kaybedilen canlar, yıkılan binalar milyonların aklına bir kez daha deprem gerçeğini getirdi.
Akdeniz'de diri fay hatları var. Bir Aksu fayımız var. Hani yıl, yüzyıllardır bir deprem oluşturmuyor. O anlamda Antalya'da da deprem tüm Türkiye'nin olduğu gibi Antalya'nın da gerçeği.
on ilde ölümlere ve yıkımlara neden olan depremden sonra herkes yaşadığı ilde deprem olup olmayacağını araştırıyor. Barındığı binanın, kullandığı dükkanın dayanıklılığını sorguluyor. Peki çıplak gözle binaların sağlamlığı anlaşılabilir mi?
Bir yapının gerçek anlamda depreme dayanıp dayanmadığını iki yöntemle tespit edebiliriz. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın yetkilendirmiş olduğu lisanslı kuruluşlarca yapılıyor. Vatandaş binasında risk tespiti yaptırıyor. Bina riskli çıkması halinde on beş gün içinde yazışmaları yapılıyor. İtiraz varsa, yani benim binam sağlam diyorsa vatandaş, bununla alakalı Çevre Şehircilik Bakanlığı hazırlanmış olan dosyanın, hani o performans dosyasının denetlemesini ve değerlendirmesini tekrar yapıyor. Yapıyı riskli ilan edip iki ay içinde yapı yıkılıyor. Siz bir müteahhitle anlaştıysanız ya da oradaki malikler olarak tekrar yapıyı yapabilecek gücünüz varsa kendiniz yıkılan yapının yerine kendi yeni konutunuzu yapıyorsunuz. İkinci yöntem ise vatandaş kendi programını, planını daha uzun vadeye yayabilir. Apartman site yönetimi ya da bir ortak karar alıp bir lisanslı, lisanslı firma olması daha uygun olabilir belki ama lisanslı olmasa bile gerçek anlamda bu işte yetkin olan uzmanlarımız var. Bu uzman bürolarımıza başvurarak yapının performans durumunu değerlendirebilirler.
İnşaat Mühendisleri Odası Antalya Şube Başkanı Mehmet Soner Akdoğan, deprem gerçeğini hatırlatıp Antalya'da yaşayan vatandaşları uyardı.
Yapı denetimsiz, hazır beton teknolojisinin kullanılmadığı, nervürlü demir kullanılmayan binalarda oturan yapılarımızın değerlendirilmesi gerekiyor ve bunlarla alakalı bu tarz yapılarda oturuyorlarsa risk tespitini ya da yapılarının bina performans değerlendirmelerini yapmaları gerektiğini söylüyorum.